Tam beş yıl süren ve yirmi milyon insanın hayatını kaybettiği Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Avrupa'da ekonomik ve sosyal açıdan yaşanan büyük buhranlar, Almanya'da Hitler, İtalya'da ise Mussolini gibi diktatörlerin iş başına gelmesine sebep olmuştu. İktidara gelmesinin ardından Almanya'nın güçlü bir ordu kurmasını engelleyen Versay Antlaşması'nı tanımayan Hitler, büyük bir silahlanma başlatarak Alman ordusunu tekrar dünyanın önemli güçlerinden biri haline getirdi. Bu büyük gücün ilk kurbanı bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya olurken Polonya'yı Danimarka, Norveç, Belçika, Hollanda ve Fransa takip etti. Öyle ki bin dokuz yüz kırk bir yılına gelindiğinde Batı Avrupa'nın neredeyse tamamı Alman ordusu Wehrmacht tarafından işgal edilmişti. Ancak Almanlar bin dokuz yüz kırk iki yılındaki Stalingrad Muharebesi'nde Kızıl Ordu'ya mağlup olunca yavaş yavaş gerilemeye başladılar. Almanların bu videoya sığdıramayacağımız birçok sebepten dolayı başlayan gerilemesi bin dokuz yüz kırk dört yılında Amerika'nın da batıdan Normandiya sahillerine çıkarma yapmasıyla oldukça hızlanmaya başladı. İki ateş arasında kalan Alman ordularının bin dokuz yüz kırk beş yılından itibaren neredeyse çökmesi ve Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte de teslim olmasıyla beraber İkinci Dünya Savaşı'nın Avrupa ayağı sona erdi. Savaşın Asya tarafında ise Amerika'nın iki kere atom bombası attığı Japonya iki Eylül bin dokuz yüz kırk beş tarihinde teslim oldu. kırk ila elli milyon insanın hayatını kaybettiği İkinci Dünya Savaşı böylelikle sona ererken gerek ekonomi, gerek altyapı, gerekse insan gücü bakımından büyük kayba uğrayan yaşlı kıta Avrupa eski gücünü ve uluslararası arenadaki rolünü yitirmeye başladı. Öte yandan savaşın gerisinde büyük bir sefalet bıraktığı Avrupa ülkelerinde milli gelirler ve maaşlar savaş öncesi duruma kadar gerilemişti. Bu durum ise Avrupa'da komünizmin yayılması için uygun bir ortam hazırlıyordu. Öyle ki Fransa'da bin dokuz yüz kırk yedi yılında kurulan hükümette Komünist Partili bakan sayısı beşe çıkarken İtalya'da komünistler yüzde on sekiz oy alarak ikinci parti durumuna kadar yükseldiler. yirmi yedi milyon kişiyle savaşta en büyük insan kaybını veren Sovyetler Birliği ise yaşadığı ekonomik zorlukları işgal ettiği ülkelerdeki başta Alman makineleri olmak üzere çeşitli zenginlikleri söküp ülkesine taşıyarak çözmeye çalışıyordu. Sovyetler Birliği siyasi alanda ise Batı Avrupa'nın aksine herhangi bir istikrarsızlık yaşamıyordu. Nitekim muhalifler Stalin'in sindirme politikası çerçevesinde çoktan ortadan kaldırılmışlardı. Ayrıca birazdan değineceğimiz üzere Sovyetler Birliği Doğu Avrupa'da kendi sözünden çıkmayan uydu devletler kurarak etki alanını genişletmişti.
Savaştan önce Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük ticari ortağı olan Avrupa ülkelerinin savaştan sonra yaşamakta olduğu sıkıntılar Amerikan ekonomisini derinden etkiliyordu. Zira ellerinde döviz kalmayan, dolayısıyla ürün alamayan Avrupa ülkelerinin Amerika Birleşik Devletleri ile olan ticaretinde büyük bir daralma yaşanıyordu. Bunun sonucunda Amerikan şirketleri üretimlerini kısmak zorunda kalıyor ve doğal olarak Amerika'daki işsizlik de artıyordu. İşte bütün bu sorunlara karşı Amerikan Dışişleri Bakanı George Marshall'ın soyadıyla anılan bir plan hazırlayan Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'nın yeniden inşası için ekonomik yardımlar yapılacağını açıkladı. Avrupalı devletler plana oldukça sıcak yaklaşırken yalnızca Fransa eski düşmanı Almanya'nın yardım kapsamına alınmasına itiraz ediyordu. Ancak zamanla Fransızlar da Almanları dışlamanın düşman kazanmalarından başka hiçbir işe yaramayacağını anlayarak bugün de devam ettiği şekliyle Almanlarla işbirliği yapma yoluna gittiler. Planın amacı açıkça komünizmin yayılmasını önlemekken Sovyetler Birliği Marshall Planı'nı Amerika'nın Avrupa'yı ekonomik olarak ele geçirmek için kullanacağı bir araç olarak nitelendiriyordu. Bunun sonucu olaraksa kendi kontrolünde olan Doğu Avrupa ülkelerine yardımlardan faydalanmamaları konusunda baskı yapıyordu. Hatta daha önce plana sıcak yaklaşan Çekoslovakya ve Polonya, Sovyet baskısı sonucunda görüşmelerin yapılacağı Paris Konferansı'na temsilci göndermekten vazgeçtiler. Nihayet bin dokuz yüz kırk yedi yılında Paris'te toplanan on altı devletin temsilcileri Marshall Planı'nı kabul ettiklerini açıklayarak Amerika'dan yardım aldılar. Bu devletler arasında İkinci Dünya Savaşı'na katılmadığı halde Türkiye'de vardı. Zira Amerika Birleşik Devletleri komünizmin yayılmasından endişe ettiği Türkiye'yi de plana dahil etmişti. Yardımın büyüklüğü on altı devlet için toplamda on beş milyar dolardan fazlayken bu rakam bin dokuz yüz kırk sekiz yılı için oldukça önemli bir paraydı. Aynı zamanda yardımlar büyük oranda Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin Amerikan şirketlerinden satın aldığı malları Avrupalılara aktarması şeklinde gerçekleşti. Böylelikle Marshall Planı hem Amerikan ekonomisinin canlanmasına hem de komünistlerin finansal iyileşme kaydetmeye başlayan Avrupa ülkelerinde iktidarı ele geçirme ihtimallerinin zayıflamasına yol açtı. Zaten Marshall yardımından kısa süre önce Amerikan Başkanı Truman kongrede yaptığı bir konuşmada Türkiye ve Yunanistan'a toplam dört yüz milyon dolarlık askeri yardım yapılacağını duyurarak dış yardımların ilk sinyalini vermişti. Zira Sovyetler Birliği lideri Stalin, Türkiye'den boğazlar üzerinde söz hakkı ve Doğu Anadolu'da toprak istiyordu. Yunanistan'da ise komünistlerle milliyetçiler arasında bir iç savaş yaşanıyordu. Aslında bütün bu yardımlar Batı'da yavaş yavaş askeri bir ittifakın kurulacağının ilk sinyalleriydi.
Savaş sırasında Almanlara karşı her ne kadar müttefik olsalar da komünizm ve kapitalizm gibi birbirine zıt ideolojilerle yönetilen Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'nın eski gücünü yitirmesinin ardından dünyanın iki süper gücü olarak ortaya çıktılar. Ancak savaş sırasındaki bu birliktelik savaşın hemen ardından komünizm ve kapitalizmin keskin ayrımının bir sonucu olarak çatırdamaya başladı. Nitekim her iki devlet de kendi ekonomik sistemlerini dünyaya yaymaya çalışıyorlardı. Şimdi Doğu Avrupa'nın durumuna harita üzerinden değinmek gerekirse, savaşın sonuna doğru Sovyetler Birliği tarafından işgal edilen bu ülkeler Stalin için özel bir önem atfediyordu. Zira Stalin, Sovyetler Birliği'nin ilerleyen yıllarda uğrayabileceği saldırılara karşı Doğu Avrupa ülkelerini ilk taarruzları göğüsleyecek tampon bölgeler olarak kullanmak istiyordu. Dolayısıyla Doğu Avrupa'nın kontrolünü kaybetmek istemeyen Stalin, savaşın hemen ardından bu ülkelerde komünist ideolojiye sahip partileri iktidara getirmeye başladı. Öyle ki bin dokuz yüz elli yılına gelmeden Macaristan, Çekoslovakya, Polonya, Bulgaristan ve Romanya gibi Doğu Avrupa ülkelerinin hepsi Sovyetler Birliği'nin sözünden çıkmayan birer uydu devlete dönüştürüldüler. Ayrıca bu ülkelerle askeri anlaşmalarda yapan Sovyetler Birliği bin dokuz yüz kırk yedide Çekoslovakya, Bulgaristan, İtalya, Macaristan, Fransa, Romanya, Polonya ve Yugoslavya Komünist Partilerinin yer aldığı Komünist Partiler arasında koordinasyonu geliştirmeyi hedefleyen Kominform'un kurulmasını sağladı. Bütün bunlar komünizme endişeyle yaklaşan Batı'da büyük korkuya sebep oluyordu. Ancak Batı dünyasında en çok etki bırakan olay bin dokuz yüz kırk sekizde Çekoslovakya'da yaşanan Prag darbesiydi. Prag darbesine kısaca değinmek gerekirse, Çekoslovakya savaştan sonra Komünist Parti ile Sosyalist Parti'nin ortaklık ettiği bir koalisyon tarafından yönetiliyordu. Başbakan Klement Gottwald, Sovyetler Birliği ile yakın ilişkiler kurmak isterken Dışişleri Bakanı Jan Masaryk, Sovyetlere daha mesafeli bir politika izliyordu. Ancak Şubat bin dokuz yüz kırk sekizde Sovyet yanlısı Başbakan Gottwald yüz binlerce işçiyi Prag sokaklarına dökerek komünist olmayan bakanları istifaya zorladı. İstifaların üzerinden bir ay bile geçmeden Çekoslovakya Dışişleri Bakanı ve komünizme mesafeli olan Jan Masaryk ölü bulununca bütün şüpheler Sovyetler Birliği üzerinde toplandı. Prag darbesi olarak bilinen bu olaydan sonra Çekoslovakya tam da beklenen şekilde bütünüyle Komünist Parti'nin yönetimi altına girdi. Ayrıca Stalin bin dokuz yüz kırk dokuz yılının başlarında komünist ülkeler arasında yardımlaşmayı hedefleyen Komekon adında bir örgüt kurdurttu. Artık tamamen Sovyet uydusu olan Macaristan, Polonya, Bulgaristan ve Romanya bu örgüte hemen üye oldular. İşte Sovyetler Birliği'nin Doğu Avrupa'da bu şekilde kendisine bağlı yönetimleri iş başına getirmesi NATO'nun kuruluşunu hızlandıran en önemli faktörlerden olacaktı.
bin dokuz yüz kırk sekizde gerçekleşen Prag darbesinin ardından Çekoslovakya'da yönetimin tamamen Sovyet yanlısı komünistlerin eline geçmesi Batı Avrupa'da büyük bir endişeye sebep oldu. Diğer yandan Marshall Planı çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri'nden ekonomik yardım almaya başlayan Batı Almanya'nın ayağa kalkma ihtimali Fransa için ayrı bir korku sebebiydi. Nitekim Prag darbesinden önce Fransa ve İngiltere Mart bin dokuz yüz kırk yedide Dunkirk Antlaşması'nı imzalayarak görünüşte Almanya'ya karşı askeri bir ittifak kurmuşlardı. Ancak savaş sırasında zaten yerle bir olan Almanya'da bu iki devletin de askerleri bulunmaktaydı. Dolayısıyla Almanya sadece bir bahaneyken esas ittifak Sovyetler Birliği'ne karşı kuruluyordu. Ayrıca on yedi Mart bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde bugün NATO'nun merkezi olan Brüksel'de bir araya gelen Belçika, Fransa, Hollanda, İngiltere ve Lüksemburg bir ittifak anlaşması imzaladılar. Kağıt üzerinde bu ittifakta yine muhtemel bir Alman saldırısına karşı imzalanmış gibi görünse de aslında tamamen Sovyet yayılmacılığına karşı atılmış bir adımdı. Fakat savaştan yıpranarak çıkan bu beş devletin Stalin'in olası bir saldırısına karşı direnmeleri hiç de mümkün değildi. İşte tam da bu yüzden Amerika'nın ittifaka dahil olması gerekiyordu. Zaten Brüksel Antlaşması'nın imzalandığı gün Amerikan Başkanı Truman da Amerika'nın özgür uluslara destek vereceğine inandığı yönünde bir konuşma yaptı. Ayrıca Haziran bin dokuz yüz kırk sekizde Senato'da alınan bir kararla Amerika'nın bölgesel ittifaklara girmesinin önü açılmış oldu. Artık NATO'nun kurulması için her şey hazırken yapılan çalışmaların ardından dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda Washington'da Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Danimarka, İtalya, İzlanda, Norveç ve Portekiz'le beraber az önce söz ettiğimiz beş devlet yani Belçika, Fransa, Hollanda, İngiltere ve Lüksemburg Kuzey Atlantik İttifakı Anlaşması'nı imzalayarak NATO'yu resmen kurdular. Ayrıca ilginç bir anekdot olarak NATO, ilk genel sekreteri Lord Hastings Ismay'in de ifadesiyle Amerikalıları içeride, Rusları dışarıda, Almanları ise kontrol altında tutmak hedefiyle kurulmuştur. Böylelikle Amerika'nın bin sekiz yüz yirmi üçten beri uyguladığı yalnızlık politikası kesin olarak sona ererken, başlangıçta on iki devletin üye olduğu örgüte bin dokuz yüz elli beşte ise Federal Almanya yani Batı Almanya da katıldı. Soğuk Savaş dönemindeki son NATO üyesi ise bin dokuz yüz seksen iki yılında İspanya oldu. NATO'nun kuruluşuyla Doğu ve Batı arasında artık kesin bir ayrışma başlarken bugün ittifaka üye otuz devlet bulunmaktadır. Ayrıca NATO üyesi bu otuz devletin toplam askeri harcaması dünyadaki savunma harcamalarının yüzde yetmişinden fazlasına tekabül etmektedir. Yine birçok üye bu kurala uymasa da NATO'ya üye ülkelerin yıllık milli gelirlerinin yüzde ikiden fazlasını savunmaya harcamaları gerekmektedir. NATO'ya üye ülkelerin kabul ettiği en önemli taahhüt ise ittifakın beşinci maddesidir.
Tam tanımı epey uzun olan beşinci madde, kısaca ittifaka üye herhangi bir ülkeye saldırı olduğu takdirde bunun bütün NATO üyesi ülkelere yapılmış kabul edileceğini belirtiyor. Bu maddenin esas amacı Soğuk Savaş sırasında Sovyetler Birliği'nden gelebilecek tehditlere karşı üyeleri korumakken bugüne kadar sadece Amerika'ya yapılan on bir Eylül saldırısının ardından uygulandı. Ayrıca NATO'nun Kosova, Yugoslavya, Irak, Libya ve daha başka müdahale ettiği savaş bölgeleri olsa da bunlar konumuzun dışına çıkacağından burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.